Sen bana tanıdık geldin lan.
Evet, sanırım arkada 50-60 kilometre kuyruk oldu. Bu taraf Antep istikameti, bu taraf Adana istikameti. Şimdi Antep istikametine doğru bir gidip karşıya bakacağım, karşı yola. Karşı yol açık. En azından ne yapılabilir? Karşı yola bir geçiş sağlanıp oradan bu trafiğin erimesi beklenebilir. Vallahi bilmiyorum ne olacak.
Nurdağı'na 21 kilometre, Gaziantep'e 100 kilometre kala 8 saattir yoldayız. Herhangi bir kurtarma çalışması yok, herhangi bir temizleme, herhangi bir çaba, hiçbir şey yok. Kar aldı başını gidiyor zaten, görüyorsunuz. Millet perperişan, herkes yolda. Bütün araçlar yolda kaldı. 8 saattir buradayız.
Yaklaşık 8 saattir bu durumdayız. Ne gelen var ne giden. Allah'tan bizim yakıtımız var. Yani herkes çok perişan durumda. Allah yardım etsin. Şu an hiç iyi değiliz. Yollar tamamen kapalı. Aracımızın üstü. Her yer. Sesimizi duyurun.
Nurdağı'na 20-30 kilometre kala yol kapandı. Saat 5'ten beri bir adım ilerleyemedik. Yakıtımız tükenmek üzere. Arabada bebekler var, çocuklar var. Yani burada öleceğiz. Allah
Evet arkadaşlar. Gaziantep doğu çıkışındayız. Yolda mahsur kaldık. Ekip çalışma yapıyor ama yeterli değil. Yol halen kapalı. Biz 6 saattir 7 saattir buradayız. Acilen ekiplerin gelmesi lazım. En azından yiyecek ve içecek getirmeleri gerekiyor. Tıkandık kaldık burada. Çok zor durumdayız.
Böyle yayan gideceğiz artık eve. Komple İpek yolu tıkandı. Açılmaz abi bu yol. <laughs>
Açılır ya, neden açılmaz?
Komple tıkalı. En iyisi arabayı bir yere park ettik biz de. Yayan.
Sen kenara çekil de ben şuradan geri geri gideyim. Bırak, bırak bırak.
Polis aracı bile gidemiyor, ne yapsın?